Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en son Rico'yu açacaktık. Hadi bakalım. Şimdi ilk olarak soygunla başlıyoruz. Hadi bakalım. Soyguna girdik. Haydi bizim takım. Haydi bizim takım. Arkadaşlar e, Roblox videosu gelecek bundan sonra muhtemelen. Veya bir tane daha Brawl Stars videosu gelir. Ondan sonra Roblox videosu gelir. Hadi bakalım bastırın çocuklar. Oha, bu ne lan? Binden Japon balığı mı aldın? Ha, bizde de var. Sık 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 sık. Ama çok fena vuruyor. Arkamızı kollayın. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur. Vurduk. Vur. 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 Vurun. Ya bir tek ben vuruyorum. Gelin. Gelin lan. Ya gelin vurun vurun çocuklar. Çok gerideyiz, vurun. Geliyorum. Hayır. Nita. Bizimkiler öldü. Koş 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 koş. Vur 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 vur. Çık lan, çık çık çık. Nita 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 mısın sen? Vur vur kanka, vur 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 vur. Vur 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 vur. Vurun. Vur kanka, vur vur vur. Hayır. Hayır. Hayır vurun. Hayır. Hadi lan. Vurun. Hadi. Lütfen vurun. Yenelim bu maçı. Mega kutu açacağım da. Ara uşağım geçemedim. Hadi. Aa! Vurmayın. Hadi. Eşit istiyor. Hadi hadi hadi. Hayır. Hadi lütfen geçelim şurayı. Hadi. Ah, birisi vurdu. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Geçtim ben oraya, geçtim ben oraya, geçtim ben oraya, geçtim ben oraya. Hayır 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 hayır. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Alacağız, alacağız, alacağız. Hadi alalım şunu. Sıkın birkaç tane daha. Hadi oy. Geliyorum oraya. Aldık. Tam aldık biz. Bir tane sıksam ölecek. Ve kazanıyoruz. İşte bu.
İşte bu. Yıldız oyuncu oluyorum. İşte bu, mükemmeldik. Evet. Arkadaşlar dün gece ben oynuyordum. Efsanevi çıktı bana. Şu karakter e, Brock'un kostümü çıktı. Dans eden kostümü çıktı. Şimdi trampeti oynamayalım arkadaşlar. Ben birazcık sinirleniyorum trampette. Videoyu kapattıktan sonra oynarım ben trampeti. Evet. Şimdi o hesaplaşma, tamam hemen yapalım. Hesaplaşmaya da gelmiş. Hemen yapalım. Hesaplaşma birazcık daha kolay. Hadi bakalım. Aldığımız Spike'la devam ediyoruz. Spiker. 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 Hadi bakalım. Arkadaşlar daha fazlası için abone olmayı unutmayın. İstediğiniz şeyler varsa, istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Aa, yeni harita, en sevdiğim harita gelmiş. En sevdiğim harita gelmiş arkadaşlar. Hayır. En sevdiğim harita gelmiş. Ben başka harita diye alışamadım. Başka harita dedim. Yeni harita gelmiş. Yani benim sevdiğim harita, en sevdiğim Brawl Stars en sevdiğim harita. Benim. Bu harita. Bu haritayı sevenler like atsın. Bütün kutuları kırıyorum ben buradaki. Kutulardan dolayı seviyorum ve oyun buna alıştığım için bir de biraz. Birazcık buna alıştım. Bir tane aldım. Hiç gözükmeden. Gaz var. Tamam, gazı alırız. Gaz kaçtı. Gazım kaçtı. <laughs> Gazım kaçma. Gel buraya gazım benim. Canım benim gazım. Canım gazım. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Gevşek. Burada bir yerde biri olmalı. Alacağım bu maçı. Alacağım. Bunu atmayalım. Şurada bir yerdedir ya. Aha, Bibi. Bibi ile yapıyoruz. Gelsin. Bibi. Şimdi onu söylemeyeyim. Benim bir lafım vardı. Bibi'yi sevmem. Bibi'yi sevmeyenler like atsın. Bibi'yi sevenler abone olsun. Bibi'yi sevmeyenler like atsın ve alıyoruz. İşte bu.
Dev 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 dev. Çok iyiyiz. Çok iyi. Evet, bir tane de şey geliyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Devam sütümüzü içiyor muyuz? Eee, nam, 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 nam. Elmas kapmacadayız. Elmas kapıyoruz. Elmas kapıyoruz. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Selam aleyküm. Aleyküm selam. Oğlum bir deli varmış orada. Hayırdır lan siz, hayırdır lan. Hayırdır la. Hadi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Au! Kaç kaç kaç. Üç tane elmasımız var. Hayır, elmasları alın. Hayır, elmaslarım. Elmaslarım gidiyor. Zümrütlerim gidiyor. Şunu alayım mı ben? Hadi. Hayır ya. Nefret ettiğim karakter bu ya. Hesaplaşma çok iyi gidiyor ama hiç, hiç sevmiyorum. Haydi yavrum, haydi yavrum, haydi. Ya yeter ama bu. Hadi. Hayır. Hayır. Saldırıyor. Allah belanı versin senin bu. Senin gibi bu olmaz olsun lan. Hadi öldürün şunu. Hayır Alperimo. Çıldırdım birazcık. Tamam. Arkadaşlar birazdan görevleri yaparız. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Çok çabuk dakika geçiyor Brawl Stars'ta oynarken. El Primo gelme ya. Başkası gelsin bana ya. Beri falan gelsin. Bu falan gelsin. Heh, gelmedi. on saniyedir bekliyorum ya.
Bugün benim doğum günüm. Benim ilk doğum günüm. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım da hadi bakalım. Sen kime sıkıyorsun lan buradan? Gizli gizli. Hayırdır lan? Alırım aklını. Haydi bizim çocuklar. Ya internet yanımda ya. İnternetin yanında oynuyorum. Nasıl çekmiyor? Evet, birkaç kişiyi öldürebilirim orada. Evet, bir kişi. Tamam. Tamam, seni öldürürüm. Seni öldürürler. Tamam. Aldık onları. Alacağız ya. Alırız bunu. Al abim sen. Hayır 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 çok iyiyim, çok iyiyim. Aa! Nasıl oldu lan o? Oğlum Rus, Rus herkesi öldürüyor lan. Gel bak gel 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 gel. Rico'yu öldüremedim. Kardeşim siz bulaşmayın şunlara ya. Kardeş sen. Yana gel. Şöyle hareketimizi de yapalım. Benim kilim yok çok. Evet. Yıldız oyuncu değilim. Geliyorum. Bekleyin. Tamam anne. Hadi bakalım arkadaşlar, bir işim çıktı da. Ee, şimdi aldık onu da. yedi oldu. Muhtemelen benim en geç yarın açacağım muhtemelen. Bugün açmam imkansız. Trampeti de sonra yapacağım. Görevler yapalım arkadaşlar. Ee, dört tane görev gelmiş bugün. Kötü ya. Çok kötü. Evet. Bin hasar ver diyor. Derili, Ems veya Max. Ee, hangisini yapsak ya? Arkadaşlar bir görev yapalım, sonra ben videoyu kapayım. İkinci zaten akşama bir video daha geleceği için. Ee, ben bu videoyu bu arada çarşamba çekiyorum. Bu videoları perşembe yayınlayacağım arkadaşlar. Bu video saat onda yayınlanacak.
Ee, bugün saat on sekiz sıfır sıfırda. Aslında benim şu anda altı dakika önce video atmam gerekiyordu arkadaşlar ama atmıyorum. Yarın hazırlıyorum, bazen öyle yapıyorum. Ee, bayağı video çekeceğim bugün. Ondan sonra Perşembe günü yayınlayacağım. Sıra sıra yayınlayacağım yani arkadaşlar. Planla diyorum. Ee, şöyle yapıyorum arkadaşlar ben genellikle. Ee, artık saatlerimiz belli olacağı için on iki sıfır sıfır akşam akşam on, yani sabah on, on iki sıfır sıfır sabah, yani on iki on ve beş altı gibi video geliyor. Yani on sekiz sıfır sıfırda arkadaşlar. Artık böyle geleceği için planlıyorum. E, çok video çekiyorum bir gün içinde çünkü yayınlaması çok zor oluyor arkadaşlar. Bir işim çıkıyor. Ben her gün bir iş yapıyorum yani. Öyle değil. Bir yere gidebiliyorum. İşim başka bir iş çıkıyor. YouTube kanalıyla ilgili bir iş çıkıyor. Başka bir iş çıkıyor. Başka bir yere gidiyorum. O yüzden e, çoklu çoklu video çekiyorum arkadaşlar. E, çoklu çoklu video çektiğim için daha çok şey var. Video çekeceğim şey var. O yüzden e, ben şimdi videoyu kapıyorum arkadaşlar. E, zaten yemeğimi yiyip bir tane daha video çekeceğim. Bir iki üç tane daha video çekeceğim. O zaman zaten olacak. Bugün Roblox videosu çekeceğim. Ee, yarın onu yayınlayacağım. Ondan sonraki gün de yayınlarım belki. Bilmiyorum arkadaşlar. Artık böyle böyle artık karıştı işler. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görevleri yapacağız ikinci şeyde. Ee, yemeğimi yedikten sonra görev yapacağız arkadaşlar. Videoyu açacağım, görev yapacağız. Görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın ve bay bay.